Merhaba arkadaşlar, Mr. Code Gamer'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft'a başlıyoruz. Maynkraft Survival. Bunun yanında Atakan arkadaşımız serverındaki Creative'ler devam edecek. Gerçi onu daha koymadım yani. Video izliyorsanız onu daha koymadım. Bugün bizlerle Berkan ve Aykut var.
Hadi lan.
Merhaba.
Merhaba Aykut. Merhaba Berkan. Bugün bildiğimiz Survival oynayacağız. Hadi başlayalım. Şuraya doğru gidelim. Oradan başlayalım. Merhaba Ahtapot.
Buranın suçu ne? Hadi ben onu anlamadım.
Buradan başlayalım yaşadım. İlk başta ağaç keselim.
Biz gideriz ormana hey ormana.
Aa, bu ne?
Cadı evi sana bahsettiğim.
Hadi burada cadı evi var.
Aa.
Cadılar önemlidir.
Aa, crafting table bedava. Yaşasın. Bu mantar
Bedava.
Bele <laughs> hadi kıralım.
ne işe yarıyor burada? Yalnız biz burada yaşayalım abi, hiç uğraşmayalım.
Sonra cadı gelsin bizi potlarıyla öldürsün.
Cadı geliyor mu geri?
Yok kanka bu ev süs.
Pot atıyor.
<laughs> Ne güzel havuzu da var işte.
<laughs> Bize pot. Nerede adamımız?
Havuz nerede bir dakika.
Şurada <laughs> kapalı havuz yapmış kendine.
Kazan.
Berkan arkandayım kanki, buradayım.
Ben bu evi patlat. İyi ben bir ara bu evi patlatayım ya. <laughs>
Ağaç keselim. Hepimiz ağaç keselim. Hatta cadının evini direkt kırıp kaçalım mı?
Şahsi düşüncem o yönde ama sizi bilmem.
Bence o evi alalım. Bütün parçalarını kıralım. Bir tane taş, tahta kazma yap. Tahta balta yaptıktan sonra.
Ben senden bir adım öndeyim. Lol.
Yaptın mı? Lan öyle kırma. <laughs> Cadı geliyor.
Cadı.
Geleceği varsa göreceği de var.
Kasma olursa kusura bakmayın. Battlefield 4 videoları çekiyorum. Kasmıyor ama Minecraft'ta nedense bilmiyorum ama kasıyor. Ve ben bir zombi sesi duyuyorum.
Abi.
Siz duyuyor musunuz?
Ben oyunun seslerini kapadım ya.
<laughs> Aynen ben de kapalı.
Ben kapatsam olmaz.
Sen kapatamazsın.
Sen kapamasan da olur.
Senin kapatman yasak.
Abi bu zombi sesi nereden geliyor ya?
Belki yer altında halay çekiyordur ne bileyim.
Galiba kapalı havuzdan geliyor.
Yay.
Madencilik başarımını kazandı. Aykut neredesin sen abi?
Aykut Aykut mining yapıyor mining.
Valla ben açtım.
<laughs> Ne ara balta yaptın?
Oo, cadının şeyini kullandım. Crafting table'ın.
Table nerede?
<laughs> Ben de nerede olacak?
Ha, tamam.
Beleşçilik zor iş ya.
Aynen, gidip kendine iki tane yanlışlıkla crafting table yapmak gibi.
Evet.
Yanlışlıkla iki tane.
Evet. Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada ya?
La gördüğün gibi grief yiyip gidiyor işte.
Grif.
Kırmak, parçalamak, sabote etmek.
O kadar İngilizce biliyor.
Beyler cadı geliyor, kaçın.
Nereden geliyor?
Harbi geliyor mu geri?
Baltayla vururum.
Yoksa esprisine mi söyledik onu?
Bilmiyorum, geliyor olması lazım.
Aykut sence?
Ben ne bileyim ya.
Yalnız az önce bir
Shit! İstediğin zombi miydi? İstediğin zombi miydi ha? İstediğin zombi miydi?
elma, elma, zombi.
Ben dedim bir yerden zombi sesi geliyor diye. Zombi. <laughs>
Ben bundan sonra ben aşağı atladım vallahi.
Abi keşke bu evi
<laughs> Salak.
Allah, Allahu zombi.
kırmasaydık. <laughs> Atladın mı?
Salak arkasında zombi. Lan!
Abi oradan nasıl çıkacaksınız?
<laughs>
Ben bir dünya... Ay kaç. Çık önümden.
Aykut ne ara çıktı?
Çıkmıyorum, ne yapacağım?
Abi ben geri kaldım ya.
<laughs>
Beyler ben fitliyorum.
Sen anca fitle zaten.
Zombi kardeş.
Report feeder.
Hayır hani oyunu bize sen öğrettin ama sen fitle, tamam mı?
Aynen.
Report noob beyler bilerek feedliyor.
Ya bence cadı falan evine geri gelmiyor bence.
Ya bence geliyor ama yani.
Abi gelse de evde olurdu. <laughs> Sabah sabah ne yapsın dışarıda?
<laughs> Allah belki komşu yine komşu cadıya şeye çıkmıştır. Çaya kahve.
<laughs>
Komşu cadıya möğlemeye gitmiş.
Ayıp, önümden çekilir misin?
Lan sen önümden çıksana.
Ya hayır, siz benim önümden çıkın.
<laughs> İlk önce ben geldim.
<laughs>
Ha.
Evet arkadaşlar, bu bölümün <laughs> sonuna geldik teknik aksaklıklardan dolayı.
Ha?
Arkadaşlar zombilere tecavüz ettiğinden dolayı telif hakkı yediğimiz için bu videoluk bu kadar.
<laughs> Minecraft'tan sikebiliyorum.
Minecraft herhalde bitiren video budur abi. Hani bazı arkadaşlar hani Minecraft Survival'ın sonuna gidip Ender'e gidip falan şeyler yapıyor ama Minecraft'ın sonu dediğin abi Minecraft'ta oyunu kaldıran kişidir diye düşünüyorum ben. Onu da biz başardık.
Ben bence biz ne yapak? <laughs> Yatak yapak.
Bunun içine mi?
Allah ben bir
Sonra cadı gelsin.
<laughs> Şeyden yalnız odundan yatak olmuyor.
Öylesin bizi. Aykut bana taş versene ya.
yok.
Lan yok ki.
Ben o kadar kırmızısın, yalan söyleme.
<laughs> Yok vallahi yok.
Arkadaşlar demir kırarken gördük yalnız.
Ben ya
<laughs> Yok. Arkadaşlar.
hiç olur mu öyle şey canım?
<laughs> Arkadaşlar inanmayın. Yalan atıyor.
Hepsi kuru iftira bunların.
Ya.
İzleyenler de zaten hani
Ya ben bilmem. Ben şu an
Berkan gel bak basket at. Oğlum neredesiniz lan?
ben mal mal kazıyorum taş falan ama.
Neredesiniz abi?
Biz
Ben yer altında ev yapacağım kendime.
O siz hala mağaranın içinde misiniz?
Sizi de dışlayacağım. Ben mağara yapıyorum kendime.
Ebesinin firzanındayız.
Aa dur, Aykut'un ismini gördüm. Yok, Beckham ha.
İşine gelince hep Berkan zaten.
Beckham. Aa dur Berkan orada dursana. Ah düştüm.
Kazma ya.
Bana yemek bulun, öleceğim yemeksiz.
Abi
Ah benim elmam var ezik.
taş kazmam olsa sizi
Atsana bir tane.
Bir tane.
çıkaracaktım ya.
O da benim.
Tamam işte atsana.
Git ağaç kes ezik.
Oğlum kazmam olsa çıkaracaktım sizi ya.
Nereden çıkaracaksın? Pardon da benim zaten ben dışarı çıkabiliyorum. Genius.
Ah ah.
Bir yiyecek.
<laughs>
<laughs> Ben de bir saattir üstüne baksana bir Berkan. Gel.
Genius ya.
Ben de üstü kazıyorum bir saat.
Bir Einstein alıyor.
Einstein oluyorum, gözlerim kapalı. Bari buranın sonu nereye çıkıyormuş?
Arkadaş.
Çıkmıyormuş.
Aykut bana şey getirsene. Çalışma
Ulan çalışmam.
Berkan bana şey taş kazma yapsana bir tane.
Uuu domuz cenneti. Çiğ domuz eti yedim hocam.
Kurban bunu kurban olarak kesmeliyiz Aykut.
Caiz midir?
20 tane taş atsana bana.
43 tane var. Lan.
20 tane istiyorum.
Çiğ domuz eti hocam.
Al 20.
Çiğ domuz eti yedim hocam. Caiz midir?
22 de olur. Sağ ol.
Kurban niyetine kes bence Aykut.
Helal. Hiç gel.
Aykut bana şey bul. Crafting table bul.
Belki o cadı tatlı bir cadı. Belki Wings.
Hadi lan.
Wings.
<laughs> Winx.
Aynen.
Aykut, ay Aykut nereden çıktı? Kerim arkadaşımıza buradan 100 yılın profesörü ilan ediyoruz.
Aynen.
Ödül olarak şu kazmayı veriyoruz.
Taşını yaptım bebeğim istemez.
Bir dakika.
Olsun.
Bu ne lan?
Al bir tane de balta verdim.
Ne biçim bir ağaç lan bu? Aha.
Abi hepsini taştan bir ay şey ben kazmayla kırmaya çalıştım tahtayı ya.
Tahta, hepsinin de bir vuruşluk canı var.
Evet, Aykut mantar ağacına tecavüz ederken.
Aykut her zaman mantarları.
Aykut mantar ağacını nerede buldun da tecavüz ediyor?
Timo bak Timo geliyor.
<laughs>
Timo mu? Tövbe bismillah, tövbe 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 tövbe.
Timo gelsin bir Darius alır mısın?
Aslında görünmez bir Timo var burada. Cadının evinde.
Her yerde var kanka.
Abi lan kamuflaj basmış.
Kamuflaj basmış.
Evlinde yanında hatta ne yaptıklarını kim bilir.
Aynen.
Timo'nunki küçüktür ya ama.
<laughs>
<laughs> Aykut. Berkan gel basket atacağım. Nerede?
Aykut buradan subliminaller verme lütfen.
<laughs> Subliminal candır.
İçine etti Subliminal'in ya.
Aykut bu arada sen kırmızı şey mi topluyorsun yoksa
Kırmızı topluyorum.
bana bol bol kırmızı getir.
<laughs> Yeşil var işte.
Kırmızı. Vodafone
Pis, pis aşağı.
Kırmızı.
Vodafone dedim. Ay telif hakkı yiyeceğiz şimdi.
Hayat bazen çok telif hakkı.
Ya telif hakkı bir şey olmaz ya.
Aykut'tan telif hakkı.
<laughs> Bu videoyu
Telif hakkı dediğin ölümse koyun götüne gülümse.
Lütfen küfür yok hani.
Tamam.
sonra YouTube videoyu kabul etmeyecekler.
Berkan evini kullanabiliriz umarım.
Hayır.
Ev olursa kullanacağız. <laughs>
Evi var.
No.
Ama yalnız kimse hayvancılık yapmadı.
Sen kendi adına konuş.
Ben ne yap?
Ben bir tane koyun kestim.
Oh! Ağaçlıklar. Aha inek.
Kapalan kapısız köyden mi geldin?
Ben hemen geliyorum.
Tabii. Telefon çalması önemlidir. Aykut gelecek misin bu eve yoksa seni dışlayayım mı?
Geleceğim. Beni dışlamana gerek yok. Ben geliyorum.
Avcı.
Torçlarla dolu bir minicik bir evdeyiz.
Minicik.
Ay,
Berkancığım umarım odun kömürü. Meşale.
Ya.
odun kömürü mü? Bir dakika.
Odun kömürü candır oğlum yok.
Aldın mı?
Berkan hayvancılık yaptın mı sen?
Aa, bir tane koyun kestim yeter mi?
Aykut umarım dışarıdasındır.
Evet dışarıdayım.
Öl geber şimdi.
Niye?
Gece oldu. Dı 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 dı. Şimdi bende tohum var mı tohum?
Aykut bize lütfen biraz hayvan keser misin?
Yalnız işin
Hayvancılık.
Aykut bana kırmızı mantar getir Aykut.
getireceğim.
Aykut bana da yemek getir, üzereyim.
Ananas. Ananas. Ananas.
Aa,
Nasıl şey bana nasıl şey?
Ananas. Ananas.
aa, yok.
Ananas.
Ananaslar güzeldir. Kerim al şunu.
Ananas.
Kerim al şunu. Kerim. Kerim.
Ananas.
Aa çorba.
Ananas.
Yok mantar güveç.
Çorba işte daha öf. Aynı şey.
Gelincik. Sana gelincik getirdim.
Oha tabağı kemirdim.
Lan.
Tabağımı geri ver.
Tabağı kemirdim.
Ah. Kerim.
Efendim.
Hayatında hiç mi tabak çevirmedin?
Söyle Aykut.
Kerim hala aç mısın?
Evet.
Kerim.
Al.
Bir tabak daha. Efendim.
Var mı bir tabak? Aha aha aha.
Sabah olduğunda artık ne yaparsam bilmiyorum.
Aykut ölmemeye çalış.
Ben ölmeyeceğim zaten de isteseniz de ölmem.
Ya bana kırmızı mantarlarımı getir ya. Ben onlardan çorba yapayım.
İsteseniz de ölmem. <laughs> Kendimi bir dağın içine kapattım. Her neyse orası ayrı konu ama.
Adamsın.
Ne oldu orada, creeper falan mı var?
Creeper, örümcek, <laughs> skeleton.
Creeper'lar önemlidir beyler.
Skeleton hani. Ağaç değil.
Skeleton. Skeleton değil. Skel.
Aa zombi gördüm.
Bu espriden sonra beni camdan aşağı attılar.
Kalpten atacaktım da oyunu aşağı indirirsem video kapanacak.
Video mu kapanacak? Sen sadece video olarak mı çekiyorsun?
Kapanacak.
Ay, Skype'ı mı çekiyorsun?
Hayır.
Holy shit.
Ne alaka?
Sosisli 2 lira.
Sosisli 2 lira mı? Shit. Let's go.
Oh my gosh, hemen almalıyım. Canavar avcısı başarımı <laughs> kazandı. Aykut is hunting.
Ranger Modon.
Yalnız bana habire XP geliyor.
Tonight.
Kerim bir adaya düşsen alacağın 3 şey ne olurdu? Bana onu söyle.
<laughs> Şeyde
Biri sen, iki Aykut, biri de ben. Oha.
kendini almak
Aykut sen.
Discovery'de hayatta kalan adam.
<laughs> Tek başına yeter lan o.
Ne yapan adam?
Discovery'de hayatta kalan adam.
<laughs> Ay, Bear Grylls. Oha, Berkan ne yapıyor?
Tarım yapacağım ben.
<laughs> Tabii çiftçilik önemli.
Aykut, ay Berkan, oradan yukarı çıkıp aşağı inmiyor musun? Yukarı.
Ben buradan nasıl çıkacağımı hala bilmiyorum ama.
Freestyle Cloud. Arkadaşlar <laughs> Freestyle Cloud Gaming Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı.
Kanki aldım. Berkan tut.
Neyi tutmam gerekiyor? Kazma mı? Bende var. Neyse.
Taş bu.
Ben de mining yapayım biraz. Ne yapayım?
<laughs> Evet arkadaşlar, çürük et yiyeyim mi? Siz karar verin. <laughs>
Evet.
Niye bir şey olmuyor ki?
Sadece daha çabuk acıkıyorsun.
Emin misin?
Yani.
Kerim bana tohum bul.
Tamam işte.
Aa, şey, meşe fidanı olur mu?
Tohum.
Holy, holy.
Çiftiden olmaz tohum. Bir tane de şey o tırpan var. Lan tohum diyorum.
<laughs> Ya başka yok.
Bir
Oğlum gece gece şimdi tohum aramaya mı çıkacaksın?
Evet. <laughs> Ben ararım arkadaşlar.
Evet.
İşte bu görevleri genelde Aykut'u yolluyoruz.
Süper kurt.
<laughs>
<laughs> Aykut Cloud Gaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Aa, skeleton.
Çimen Allahu Allahu iskelet.
Koş koş.
Allahu iskelet.
Üstüme çekiyorum, kaç sen.
Ben oyalıyorum sizi.
<laughs> Hadi yatak yapın uyuyak kanki.
<laughs>
Kapat kapat.
Üstüme çektim.
Yalnız bir tane yemek yemezsem bir de bir kez vurduklarında öleceğim.
Yatak yapın uyuyalım. Yatak.
Bana da yazık.
Berkan tam arkamdan vurmuş beni.
Arkadaşlar 31 tane mantar var. Kaybetmemeliyiz.
Neyin var?
Berkan'ın tam kapının alnının çatından vurmuş böyle.
31 tane mantar var.
31 tane.
<laughs>
31 önemli bir sayı tabii yani.
Bunu sorgulamıyoruz.
Tabii.
Berkan şuraya torç koy. Berkan atladı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Benim de torçum olaydı iyiydi.
Var mı ciddi?
Berkan oradan bana torç fırlat.
Olur kanka.
Nereye gidiyorsun lan?
Ben kendime ışık yapacağım. <laughs>
Abi bu duruyor burada böyle. Olmaz. Ben dayanamam bunu. Ben öldüreceğim bunu.
Tohumlarım buga gitti.
Buga gitti.
Ha vallahi.
Hayır hani buga şey olmadı. Buga gitti.
Bug yoluna giden tohumlar.
<laughs>
Abi şey deri de yok şey yapayım.
Bende deri var. 3 tane.
Abi evin içine girdim. Heh, tamam.
Allah rahmet eylesin. Hayatta başarılar.
Kestim kestim.
<laughs> Ama
Kemiğin var mı? Kemik yolla bana kemik.
Düşmedi.
Düşmedi mi?
Ok düştü. <laughs>
Yay düşmedi değil mi? Ok düştü sadece.
Hı, ok düştü sadece.
O sıcak mesela.
<laughs>
<laughs>
al işte şeyimiz yok ki.
Şeyimiz
Kendi adına konuş. Bizim şeyimiz var.
<laughs> Aynen.
Çok tehlikeli bir iş yapıyor şu anda.
Ya Kerem beni buradan kurtar.
Tamam.
Merdiven yap çabuk.
Hastır, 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 hastır.
What? Hayır düşme.
Hastır, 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 hastır. Öleceğim, öleceğim.
Nasıl buraya merdiven yapacağım?
Sık, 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 öl, öl.
Neyse hadi. Merdivenimi de kırdı ya terbiyesiz. Cık cık.
<laughs> Her tarafımda ok.
Tasarım nasıl olmuş kanki?
Neyin?
Tasarım nasıl olmuş?
Çok hop ya. Kanka Darius çok hop herkese tek atıyor.
Aynen.
Bunların hepsi Darius.
İşte Creeper mı?
Ha. Ben onu başka yere çekeyim.
Creeper'lar güzeldir.
Var.
Aslında Creeper'lar bize sarılmak istiyor.
<laughs> Et topladım, eti ben yedim.
Terbiyesiz.
<laughs>
Sonra da vay efendim Türkiye niye gelişmiyor? Bu adam et toplarsa onları şey yapmazsa.
Berkan sesi duymadın değil mi?
Patladı evet duydum. Üzgünüm.
Aa slime var lan.
O slime'lar havalıdır.
Değil mi? Onlar da sadece sana tekme atmak ister.
Tabii.
Slime'lar zararsızdır.
Oha! 3 creeper üstüme üstüme geliyor. Patlatmalıyım.
Bunları patlatmamalısın. Sen gülmemelisin.
Ama slime var.
Aykut çabucak bizim buraya gelmen lazım çünkü
Slime.
Hayır hani gelmesine gelirim ama de benim ölmemem gibi bir durumum var. Bir sürü kemik topladım. Şu anda yaşam mücadelesi veriyorum. Rambo gibi hissediyorum.
Sen bir de beni gör. Patlasana lan.
Ay niye çıktın? Aa, bu olmadı.
Aykut düştü penaltı.
Gitti.
No choice but to trust this as we
Arkadaşlar 18 dakika olmuş. Bugünkü videomuzun sonuna geldik diyelim.
We are standing staring into empty space,
İtemlerimizi şöyle bırakalım içine. Şu ikisini de şöyle çıkalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
all our questions,
Bizi izleyip beğenirseniz emin olun videolar arkasına gelecek. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yalan söylüyor.
Is this all there is? Is this all there is? I feel the waves of the change reflect on.